Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok keskin bir şekilde altını çiziyorum. Sivilcelerinizden nasıl kurtulacağınızı hemen anlatıyorum ve uygulanmasını da gösteriyorum. Ondan önce bana destek olması için bir like butonuna tıklarsanız, başka bir şey istemiyorum zaten biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için ayrıca ekstradan çok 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 teşekkür ediyorum. Hem enerji dağıtmaya geldim hem de sivilceleri yok etmeye. Kanalımıza hala abone değilseniz de bu kadar yararlı ve güzel videoları ilk izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı ve çana basarak tik tik atarak bildirimleri de açmayı unutmayın. Elimde şeffaf bir kabım var. Sizlerin de tamamen içine koyduğumda görmenizi istediğim için şöyle bir ölçek getirdim bu sefer. Öncelikle dediklerim evinizde varsa hiç para harcamayacaksınız. Ama yoksa da her ikisinden birer liralık alabilirsiniz. Size fazlasıyla yetecektir çünkü çok az miktarlarda karıştırıp kullanacağız ve uygulayacağız. İlk kullanacağımız doğal ürünümüz hoppa zerdeçal. Zerdeçal tozu. Ben de doğal olsun diye böyle güvendiğim bir aktardan alıyorum. Daha sonra evimdeki cam kavanozlara koyup saklıyorum. Zerdeçaldan bir çay kaşığı kadar alıyorum. Şöyle. Zerdeçal kullanıyorum çünkü sivilcelere oldukça etkili. Hızlıca kurutuyor. Hızlıca şişkinliğini alıyor. Sivilcenin iltihabını kırıyor. Hemen kabıma ilave ettim. Zerdeçalın içerisine de bir çay kaşığı beyaz kil ilave edeceğim arkadaşlar. Hem kurutması için hem de sivilcelerimiz yok olurken kalıcı lekelerinin oluşmaması için. Beyaz kilimden de şöyle bir çay kaşığı aldım. Karışımımıza ekliyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ve ardından içerisine 2 çay kaşığı kadar su ilave ediyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Hafif koyu bir kıvam alacaktır. Şöyle gösterirsem de akmayan bir kıvam alacak. Ve hepsi bu kadar. Hazırladık. Şimdi bunu uygulanmasına geçelim. Böyle büyük bir maske fırçası yerine daha küçük bir fırça kullanırsanız çok iyi olur. Ya da parmağınızın ucuyla ya da kulak çöpü yardımıyla da bunu sadece ama sadece sivilcelerinizin üzerine uygulayabilirsiniz. Hemen şöyle karışımımdan aldım. Sivilcem şurada. Şuraya şöyle bir güzel sürüyorum. Tekrardan aldım. Sivilcem şurada. Şuraya şöyle bir güzel sürüyorum. Bırakıyorum sivilcemin üzerine. Sivilcem şurada bir güzel üstüne sürüyorum. Bırakıyorum. Sivilcem şurada üstüne sürüp bırakıyorum. Sivilcem şurada üstüne sürüp bırakıyorum. Sivilcem şurada üstüne sürüp bırakıyorum. Tüm yüzünüze maske olarak uygulamayın. Bu bayağı bir keskin. Bayağı ama bayağı keskin. Lütfen bu uyarıma kulak asın. Benim sivilcelerim böyle çıkmaz çıkmaz ama yağlı bir cildim olduğu için ve biraz da böyle abur cubur yediğim zaman direktman sivilce çıkartıyor. Küçük küçük sivilceler de çıkmıyor bende, böyle içi dolu. Hafif çıbanvari bir sivilcem oluyor. Onları dahi ilk uygulamadan itibaren yatıştırıyor. Her gün uygulayabilirsiniz. Ve bu şekildeydi. Bir videoya like olursanız çok teşekkür ederim. Atladığım bir nokta varsa da çekinmeden sorun yorumlarda. Ya da bunu yapmadan önce şunu yapabilir miyim? Bunu yaptıktan sonra şunu yapabilir miyim gibi özel uygulamalarınıza dair sorularınız varsa da çekinmeden sorabilirsiniz. Görünce hemen cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz Abone olmayı, çana basarak tik tik atmayı unutmayın. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın diliyorum. Hoşça kalın.